Hani ta- tadilat, ev sahibi, su tesisatı falan o şeyler çözüldüğünde ben bir rahatlamıştım ya.
Ee, geçti mi onun rahatlaması?
Bayağı mutluydum aslında böyle bir iki gün. Şimdi bir anda unutmuşum sanki ve eski sebep olmamasına rağmen mutsuz olma hissi gelmiş gibi.
Alışkanlıktan mı yani?
Alışkanlıktan değil, bir şeyler tetikledi muhtemelen de ne bilmiyorum. Düşününce şey iyi yani her şey ama böyle düştüm ya.
Dışarı çıkmak iyi gelir belki.
Evet. Bakalım nasıl değişecek. Mod değişim güncesi mi?
Yes.
Anlayacağız mı? Bunun ön kamerası ne güzel ya. Vay be. Pazar sendromu hissi olduğu için mi ben acaba düşer gibi oldum? Ama bende hiç olacak bir şey yok yani.
Ya pazar sendromu niye var ki? Senin pazartesin yok ki.
Evet. Yok yani.
Niye pazar sendromu
<laughs> Hani bana her gün pazar olduğu için pazartesi sendromu saçma. Ben niye düşüktüm?
İşte gitme saati değişti falan.
Hmm.
Seni de sürüklediğim gibi oldu kısa zaman için buraya bilmem ne. Bir de plan yaptık ya. O yüzden de.
Evet.
Galiba o yüzden de düşmesen olur mu dedim. Sadece gideceğim diye değil de saatle alakalı da. Ya bu seni üzmese olur mu falan. Çünkü beni zaten üzdü.
Hmm.
Bir de sen üzülürsen bir de onun sorumluluğuyla üzüleceğim.
İşte bak.
Ya ne anlatsam bilemedim. Kafamdan şey geçiyordu. Ee, ben mesela mutlu olduğumu düşünüyorum. Ama aslında yıllardır aynı mutluluk seviyesindeyim ve o kadar da mutlu değilim aslında. Şeyle alakalı, genel hayatta yaptıklarımla alakalı memnuniyet diyeyim daha doğrusu. O kadar memnun da değilim. Kendimi inandırmışım mutlu olduğumu. Öyle takılıyorum boş.
<laughs> Kötü bir farkındalık o zaman.
Evet, onu düşündüm. Ben acaba ne zaman gerçekten mutlu olacağım, mutlu muyum? Yani bir de mutsuz olmam için de net bir sebep yok bu arada. Memnuniyetsizim diyorum da. Yani orta seviye memnunum.
Bunu son konuşmamızda daha farklı demiştin, evet. O zaman mutlu olduğunu daha çok savunuyordun. Şu an ilginç. Ömer arıyor. Alo.
Yaklaşıyor.
Keyifli olmak ve mutlu olmak farklı şeyler tabii de.
Geldi.
E ne yaptınız?
Ne yapalım?
Ne oldular?
Velet gördük.
İnsan bebesi mi?
İnsan bebesi gördük.
Rastgele.
Bu kadar yok.
Ha, onu mu gördünüz yoksa?
Aynı çocuğu mu gördük lan acaba?
<laughs> Bilmiyorum. Biz Central'dan çıkarken gördük, babası vardı.
Maymuna benziyor mu?
<laughs> Oğlum.
Yeterince küçükse maymuna benziyor zaten.
Evet.
Evet ha, orada evrim şeyini. Yok, devrimde değil, şurada.
Fox mu?
Siz gittiniz. iki saniye sonra o kız geçti. Böyle ben etrafa baktım öyle. Kız bana baktı. Sonra kilitli baktığını fark ettim. Ben döndüm. Lan ben bu kıza yazmıştım Insta'dan dedim.
Allah.
<laughs> Sonra bana bakmaya devam ederek ilerlemeye devam etti.
Selam verilmedi mi?
Bu, bu kadar bakışma.
Yok, vermez.
Tüh.
Çünkü o yazdım ve kız yokmuşum gibi davranmıştı. Çok sinir olmuştu.
Ha.
Bu arada another
Just whisper in her ear. Oh, get out. She's the only daughter of a big top clown. Oh, oh, get out.